Yemek şablonumdan yeniden herkese merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bodrum ilimize ait yöresel bir lezzet çökertme kebabı tarifini paylaşacağım. Çökertme Bodrum'un bir köyü olup ismini buradan almıştır. Dışarıda çok pahalıya satılan bu yöresel kebabı evlerimizde daha az maliyetle çok daha porsiyon çıkartarak ailemizle ve sevdiklerimizle yapıp doyasıya afiyetle yiyebiliriz. Lezzetli ve bir o kadar şık bu yöresel kebabın tüm püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. İzleyen herkese iyi seyirler. Gerekli malzemelere hemen göz atalım. 1 kilo dana bonfile, 1 çay bardağı süt, 1 baş soğanın suyu, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik. Domates sosu için 5 adet domates, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı domates salçası, süzme yoğurt, 2 diş sarımsak, biraz yoğurt suyu. Etleri ben böyle incecik yaprak yaprak kestim. İnce jülyen şeklinde doğrayacağız. Kalın olursa hem geç pişer hem de ince olması gerekiyor. Parmak uzunluğunda olacak şekilde kesiyorum. Etiniz koyun ya da kuzu eti olursa daha yumuşak ve lezzetli olur. Dananın en yumuşak yeridir bonfile. Buralarında sinir ve yağ yoktur. O yüzden bonfile seçtim. Bakın böyle incecik olmalı. Her ilimizin kendine ait yöresel kebap çeşitleri var. Bu lezzetleri evlerimizde yapalım ve çocuklarımıza da öğretelim derim. Değişik kebap çeşitlerim kanalımda mevcut. Bakmak isterseniz eğer. Daha çok çeşitli yöresel lezzetler paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Soğanı rendeliyorum. Sadece suyu lazım çünkü. Sonra suyunu sıkıyorum. Soğanın suyu ve süt etin yumuşacık olmasını ve lezzetli olmasını sağlıyor. Daha sonra diğerlerine katıp karıştırıyorum. Sonra döküp her yerine yedirelim.
Kekik de olması gerekiyordu. Sonra hatırladım. Onu da hemen ekliyorum. Üzerini streç filmle kapatıp dolapta en az 1 saat kadar dinlendirelim. Hatta vaktiniz varsa 2 saat de olabilir. Bu sürede arada bir karıştırın. Sos altına çökmüş olacak çünkü. Etimiz dolapta marine olurken domatesleri rendeleyeceğim. Yazdan yaptığınız domates sosu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Benim dolapta domatesim vardı. Değerlensin istedim. Dinlenen etleri iyice kızdırdığım tavaya döküyorum. Sosunda yağ kullanmadım. Şimdi de koymuyorum. Kapatmadan önce tereyağı katıp kavuracağım çünkü. Kapatıp sulanmasını sağlayacağım. Orta ateşte pişirelim. Çok harlı olmasın. Bakın gördüğünüz gibi et sulandı ve mühürlendi. Arada bir karıştırarak pişirelim. Eğer sizin etiniz sert hala pişmediyse biraz kaynar su ekleyerek pişirebilirsiniz. Etimiz pişerken kibrit patates dediğimiz patates kızartması yapacağız. Olabildiğince ince olsun, kıtır kıtır olacak çünkü. Bakın böyle incecik. Sonra hepsini suya atıyorum. En az yarım saat kadar kalsın. Anca nişastasını bırakır çünkü. Arada bir suyunu değiştirelim. Bu patatesin çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. Etimiz pişmeye devam ederken domates sosunu pişireceğim. Bir tencereye alıp tuz ve salçayı ekliyorum. Karıştırıp ağzını kapatıyorum. 7-8 dakika pişmesi yeterli. Ben kapatmadan 2 dakika önce 1 yemek kaşığı kadar tereyağı attım içine. Bunu illa yapmanız gerekmiyor. Onun için göstermedim, çok külfetli olmasın diye. Tercihen atarsanız harika olur. Et suyunu iyice çekti. Tuzu en sona bırakıyorum. Ve sonra 2 yemek kaşığı kadar tereyağını katıp kavurup kapatıyorum. Tereyağı yoksa sosuna yarım çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Tuzu mutlaka en sona bırakın. Önce atılırsa tuz etin sertleşmesine, geç pişmesine sebep olur. Bu kuru tahıllar için de geçerli.
Ne kadar yumuşacık olduğunu size çatalla bölerek göstereceğim. Suyunu iyice süzdürdüğüm patatesleri kızdırdığım tavanın içine atıyorum. Biraz da tuz serpiştirdim. Mis gibi kızardı. Bakın. Süzme yoğurda sarımsakları rendeleyip kendi yaptığım yoğurdun suyundan biraz ilave edip karıştırdım. Sonra servis tabağımıza sırayla koyup servise hazır hale getiriyorum. Bol kepçe etten de koyup maydanozla taçlandıralım. 1 kilo etten 6 porsiyon çıktı. Hatta siz 7 bile yapabilirsiniz. Gayet bol bereketli oluyor. Görüntüsü kadar tadı da mis gibi. Sizlere de ikram etmeyi çok isterdim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Yorumlarınız benim için değerli. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.